Ben Bitcoin'in yükselişinin bittiğine inanmıyorum. Muhtemelen biz yeni tepeler göreceğiz. Belki bu yıl sonunda, belki önümüzdeki yılın başında. Ama altcoin'lerle ilgili artık bir şeyleri öngörmekte çok zorlanmaya başladım. Yani ne on-chain verileri, ne zincir üzeri veriler, hiçbir şey bana altcoin'lerle ilgili net bir tablo sunamıyor. Yani bu kripto piyasasının tarihinde bir ilktir. Kripto piyasasının çok basit bir işleyişi vardı bundan önce. Tether dominansı düşerdi. Biz buradan içeri para girildiğini anlardık. Bitcoin dominansı düşerdi. Biz paranın altcoin'lere geçmeye başladığını görürdük ve biz belli direnç noktalarını kırdıkça hedeflerimize ulaşırdık. Her şey bir anda bir gecede 10x, 20x, 5x, 4x, 7x yapmaya başlardı. Yani çılgın bir para. 2017'de bu biraz daha zayıftı. 2020'de pandemi sürecinde çok büyük para dağıtıldığı için çok daha çılgın yaşanmıştı. Bu yıl en azından 2017'deki kadarını yaşayacağımızı düşünürken çok bambaşka dinamiklerle karşı karşıyayız. Çok enteresan bir sürece girdik. Biz artık işin ucunu kaçırmaya başladık. Ne oluyor anlayamamaya başladık yani ve takip ettiğimiz veriler, metrikler de bozulmaya başladı. Hayatımda ilk defa altcoin'lerle ilgili net bir tablo sunmakta çok zorlanıyorum. Elimdeki sepetin akıbetini anlamam lazım. Nerede satabileceğimi bilmem lazım. Nereye kadar bunlara sabredeceğim bilmem lazım mesela. Enteresan bir piyasadayız.